Esra Erol'un program konukları arasında eşini arayan bir koca vardı. Karısının başka bir adama kaçtığını söyledi ama işin arkasında bambaşka bir hikaye de vardı. Çiftin stüdyoda yüzleşirken anlattıkları herkesi şaşkına çevirdi.
Ersin Bey eşiyle beraber bir adamı dolandırmak niyetindeler.
2 seneden beri bu işi yapıyordu zaten. Buna Trabzon burma aldırma peşindeydi.
Eşiyle bir oldu, kurban seçtikleri adamı tuzağa düşürmeye kalktı. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı. Evli kadın kocasını terk edip dolandıracakları adama kaçtı.
Kendisi götürdü, kendisi şey yaptı, kendisi aşık etti.
Ben bunu her seferinde Ersin Bey'in getirdiğini biliyordum.
Eşine az rastlanır olay Esra Erol'da ortaya çıktı. Ersin Kurucu onu bir anda bırakıp giden eşini arıyordu. Aslında o da eşi de masum değildi. Çift TikTok üzerinden para karşılığı canlı yayın açarak insanları dolandırıyor ve bu şekilde para kazanıyordu.
2 seneden beri bu işi yapıyordu zaten. Bu bir ay yine bu adamla sosyal medyadan işte hediye attırarak, bu adamdan para alarak devam ettirdi.
Sosyal medyadan yapmış olduğunuz canlı yayınlardan size en yüksek meblağda işte ödülü, hediyeyi gönderen kişiyle siz yüz yüze görüşmeye karar veriyorsunuz.
Evet.
Ancak Esra Erol kendisinden yardım isteyen adamı yine de kırmadı. Evi terk eden Sonay Kurucu'nun izini sürdü ve akıl almaz gerçekte canlı yayında ortaya çıktı.
Eşi çocuklarıyla beraber evi terk ediyor. Başka birine kaçıyor. Bu bizim bildiğimiz bir hikaye. Fakat asıl mevzu eşinin kaçtığı kişiyle alakalı.
İşte o kişi aslında çiftin dolandırmayı planladıkları adamın ta kendisi. Evli kadın iddia o ki eşini bırakıp kandırmaya çalıştıkları adama kaçtı.
Karısı dolandırıcı adama aşık olunca hanım evden gidiyor.
Yaşananlar herkeste şok etkisi yarattı.
Bu adam zaten
Eşinin canlı yayınlarına katılıyor.
Aynen katılıyordu.
Bu adamla bir buluşma ayarlıyor.
Evet. Ya benle buluşmak istiyor dedi.
Siz ne yaptınız?
Ben onu götürdüm zaten.
Karın o gün o masaya otururken, sen de onu arka masada izlerken oradaki menfaatiniz nedir?
Buna Trabzon burma aldırma peşindeydi.
Canlı yayında yüzleşen ve kozlarını paylaşan evli çift birbirini suçladı.
Seni o buluşmaya kendi elleriyle götüren bir kocadan bahsediyoruz.
Evet, götürdü.
Yani menfaati ne kocanın bu buluşmadan?
O para istiyordu ya. Başka bir şey değil. Ben öyle yapmadığım takdirde zaten dövüyordu kendisi, ediyordu. Yani benim darp raporlarım var.
Benim çocuğum da kapının önüne attı.
Annemi bağlayın. Beni kaç kere evde dövdüğünü söylesin ya.
Evli ve iki çocuk babası Abdülhakim Ağaçe de stüdyodaydı. Yasak aşk yaşadığı Sonay Kurucu'yu savundu.
Sizi dolandırmayı göze alan bir kadın aynı zamanda.
Yardımcı olan da olabilir. Ben bu insanı canı gönülden bağlamıştım ve seviyordum.